Destur var mı Selcan Hatun?
Gel hele bakalım Turalı. Gel.
Ertuğrul Bey'im gönderdi beni. Ertuğrul'un altın obadan dışarı çıktı.
Ay, ay maşallah. Sağ olasın Yiğit Alp'im benim. Hadi.
İzler burada bitiyor beyim.
Boğaç, Samsam, Alpleri alın aramaya devam edin.
Emredersin beyim.
Senin ne işin var burada Ertuğrul Bey? Banu Çiçek'i kurtarmaya mı geldin yoksa?
Seni görünce içimdeki deli tayların senin de gönlünde koşup durduğunu görürüm Tuğtekin Bey. O bana olan sevginle, yiğitliğinle, atana olan saygınla. Lakin sen o güzelim tayları öfkenin kıraç topraklarına sürersin. Ardı uçurum olan tekinsiz topraklara.
Sözlerine dikkat et Ertuğrul Bey'im. Sabrımın sonuna geldim.
Noyan'ın seni nasıl bir belanın içine çektiğini hatırla Tuğtekin Bey. Şimdi ondan daha büyük bir belanın içine çekilmektesin. Bugün Dodurga'nın beyi olduğunu ispat etme günüdür. Seni Banu Çiçek'e götürmeye geldim. Seni nasıl bir belanın içine çektiklerini sana göstermeye. İnat etme. Gel benimle. Hakikati kendi gözlerinle gör.